Cebrail aleyhisselam bir gün Allahu Teala'nın huzurunda namaza durur. Bu öyle bir namazdır ki, huşu ve aşk ile kıldığı bu namazın bir rekatı 20.000 yıl, bazı rivayetlerde 4000 yıl sürer. Cebrail aleyhisselam namazı bitirdikten sonra Allahu Teala'ya sorar. Ya Rabbi, kainat yaratıldığından beri benim kıldığım bu namaz gibi güzel ve uzun bir namaz kılan başka bir kulun oldu mu? Allahu Teala şöyle buyurur. Hayır ey Cebrail, senin gibi kılan olmadı. Lakin ahir zamanda gelecek olan Resulü Muhammed'in aleyhisselam ümmetinden kusurlarla, hatalarla, günahlarla dolu bir kulun kıldığı 2 rekatlık sabah namazı, senin bu binlerce yıl süren namazından kat be kat daha üstündür. Cebrail aleyhisselam şaşırır ve sorar. Ya Rabbi, onların o kusurlu, aceleyle ve gafletle kıldıkları namazı benim binlerce yıllık huşu dolu namazımdan üstün kılan nedir? Cenab-ı Hak şöyle cevap verir. Ey Cebrail, sen bu namazı nefsin ve şeytanın olmadığı, engellerin bulunmadığı bir makamda sadece bana olan muhabbetinden ve rahatlık içinde kıldın. Ancak o kullarım, Muhammed ümmeti, düşmanları olan nefis ve şeytanla mücadele ederek, dünya meşgalesi ve sıkıntılar içindeyken, uykularını ve rahatlarını bölerek benim emrime uymak için huzuruma geldiler. Onların zorlukla cehd ederek kıldığı namaz, senin rahatlıkta kıldığın namazdan daha kıymetlidir.